Hey selam, ben Bartu. Ve tabii ki de arkadaşlar, bir önceki videomda 1.18'in deneme sürümünü tanımıştım. Bugün ise 1.18'in deneme sürümünde bir tane hardcore haritasına bakalım. Başladık. Bakalım başımıza neler gelecek ve hangi olaylar olacak. Ayrıca 1.18'in madenlerinde başımıza hangi olaylar gelebilir? Yorumları yazın. O zaman önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri de açın. Başka ise artık çok 1.18'in deneme sürümünü oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Aha kişi var. Tamam, annesi babası bak. Annesi babası herkese öldürdüm. Puanlarını aldım. Güzel. Şimdi kişi daha koyun. Annesi babası bakma. Öldürdüm annesi babası. Güzel. Aynı var. Tamam aga. Sen. Şimdi aga sularda gezeceğim. Aa, küçük köpek var. Aa domuz. Annesi babası bakma. Annesi babası bakma. Bakın ya bu baltayla iş var gibi ya. Yemin ediyorum bu baltayla iş var. Neyse. Hadi kayboldun mu? Tamam. Suya git. Birkaç biraz olan kır. Git. Hadi. Yani arkadaşlar sürüm henüz yok. Ama deneme sürümleri her zaman aktif aga yani. Sürüm henüz yok ama deneme sürümleri her zaman aktif. Yani ben size öyle diyeyim kısaca. Ben nereye geldim lan? Ya oğlum bura nere? Saniye. Yap yap yap. Şimdi çok işimiz var. Yapacak çok işimiz var. Çok çok işim var. Burada dere var lan. Aa dere var. Ha bak bu alan tam emeklilik aga. 1.18'imizin sunduğu bir alandayız. Bu adam alan tam emeklilik aga. Bir tam emeklilik. Ya yani tam emeklilik bu alan. Onu söyleyeyim. Allah. Şimdi bu alan yemin ediyorum tam emeklilik. Şimdi bakalım. Madenleri de zaten artık birazdan açılırız. Açılırız zaten artık. Madenleri de açılırız. Açılırız aga. Açılırız yakında. Şimdi. Tamam aga şimdi. Ara ara aga. Benim eksi atmam gerekiyor. Zaten kovan var bir saniye. Çöl güzel. O ne lan? Şu lan. Ne var orada? Çok güzel. Öyle bir şey yandı orada. Yandı. Neyse. Ben satalım. Ben kendime deli zırh yapalım. Kişi var burada. Domuz var, domuz. Ömer. Az çok diyor. Karısı bakma. Karısı bakma. Karısı da orada bak.
Sana karısı bakma. Bir karısı bakma. Karısı bak. Bakmayın bakmayın. Siz bana bakmayın. O koyun var. Annesi babası bakma. Güzel. Güzel güzel. Abi. Size tamam. Nether taşları var. Nether taşları topla güzel. Aga güzel. Nether taşları güzel. Güzel aga. Topla nether taşları. Nether taşları okey aga. Nether taşları okey. Nether taşları okey ama. Tamam. Nether taşları okey. Aga nether taşları okey. Nether taşları okey aga. Tamam. Nether taşları okey. Nether taşları okey aga. Nether taşları okey. Güzel tamam. Aga nether taşları okey. Güzel. Sandık. Neyse bunlar değil. Ne de olsa bu da bir şey yani. Kılıçtan çıkmadı ama neyse bu da bir şey yani. Topla topla abi. Bir tane obsidyen. Obsidyen peki değil ama neyse. Topla. Şunu yok şunları alalım. Kaçalım bunu. Bunu al kaç. Ben bunları alırım aga kaçamam. Aldım kaçarım. Ama ağlarım aga kaçarım. Bir saniye sulara bak. Suların içine bak. İçinde exot varsa exot yakalarım. İşte yapmaya çalışıyorum işte geçin. Şunların altını. Aksot. O bak. Ha, bakın. İşte burada şeyler var bakın. Düştüm. Tikitler çıkmış burada mı? Yani 1.18'in bir sunduğu şeylerden beri bakın. Güzel dikitler çıkmış burada mı? Allah Allah. Bir saniye aga. Bak domuz. Domuz da nerede öldü? Neyse. Bakmadan var. Güzel. Madenler gidiyor. Demir var. Demir abi. Topla. Sıkır aga. Tamam demir. Abi bitti. Şunları da seviyeler. Şeyler var aga. Şimdi Aksot! Aksot! Aksot mu ben mi yazıyorum? Allah Aksot. Aksot. Bir. Aga Aksot. Böyle Aksot bölgesi işte bak. İşte bu ama Aksot buldum. Aksot, Aksot gel. Aksot çık. Sen Aksot. Aksot de bakın. Aksot. Aksot çık. Nerede bak orada. Nerede? Aksolot'u da bir bulamadık lan. Şunun altına bir tane sığınak bulsun.
Ha, bir saniye aga, bir saniye. Aa bak, parlayan mürekkep balığı gördüm bir saniye. Parlayan mürekkep balığı var. Şöyle bakayım ona. Ne yapıyor lan o? Ne yapıyorsun kardeş? Geçemiyorum bile. Hadi mal yemin ediyorum. Hazır bir açık. Hazır bir balık. Parlayan mürekkep balığı. Abi, aga sen ne yapıyorsun? Orada çıkamıyorsun. Abi bu parlayan mürekkep balıkları salak, yemin ediyorum salak. Bakayım şöyle. Bakayım bir şey var mı? Yok aga, yok. Abi. Exalt. Bir exalt yakalasam güzel olur. Yakalasam. Fena olmaz. Domuz. Zaten o isim de var. Da şimdiden daha bir isim basayım. Ben de örs vardı. Ben hemen bir isim basayım. Bıcırık koyarım onun adına da.
Artı Dilek'le bizim bilgimiz alakamız yok. Biz bu evi tutalı birkaç ay oluyor. Ailemizle aynı evdeyiz. Dilek'in bulmasını biz de istedik tabii ki. Annesi artı Dilek'in bu evden üçüncü kaçışı. Annesi kocaya verdiği için kız evden kaçmış gitmiş.
Bıcırık.
Zararlı maddeyi sürekli kız kardeşime kullanıyorsun.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Kafan yerinde değil.
Burada bir tane var aga.
Demeyin.
Var.
Kullanmıyor çünkü kadın. Kullansa da güven ama kullanmıyor.
Var. Burada bir tane var.
Neşe Hanım da yalan söylüyor. Yalandan ağlıyor, bayılıyor.
Pembe pembeler güzel şans getirir.
Eski nişanlısıyla raporu var, ifadeleri var.
Bilmiyorum arkadaşlar, pembeler. Bir de bunlar.
Zaman kaybetmesinler yani.
Bu da çok zor olmasa. Olur, tamam mı aga?
İzmir'de biz emniyete umuyorum zamanda gerekeni yapacaktır.
Aldım.
Teşekkür ediyorum.
Yemin ediyorum aldım. Ha, şimdi ben buna bir tane yapacağım. İsmi vereceğim. My name'ini vereceğim ona. My name'ini. Ona my name'ini vereceğim. My name. Artık onun adı tatlış bıcırık olacak. My name'ini vereceğim ona. Tamamdır. Şurada tatlış bıcırık. Bir. Senin adın tatlış bıcırık. Bıcırık lan bundan sonra senin adın. Bıcırık. Tatlış bıcırık oldu arkadaşlar. <laughs> Keçi zıpladı lan. Oha, keçi de. Ama bir karış ötede. Ama bir karış ötede keçilerde. Bu arada arkadaşlar bugün de Kaan okulda şeyini unutmuş. Ceketini unutmuş işte. Aldık onu. Bugün de o yüzden bir çekemedim çok. Ha şöyle çık. Çık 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 gidi gidi. Boşuna. <laughs> Uğraşamam. Neyse. Abi bir şey bulacağım. Aga bir saniye. Bir saniye aga, bir 9 artı 9'da mıyız ama? 9'da bulduk neyse. Aynı yaşadık. Bir saniye aşağı aga aşağı.
Aslında
Şimdi. Olayın.
yine göreceksiniz onu.
İnme lan. İnme. Gördüğünüz taşlar.
Yani karşıdan bir şeyler mi? Bilmiyorum. Bir şey demeyeyim şimdi.
Ne kadar çok şey var lan.
Ama göreceksiniz. Şimdi Mustafa Çelik Gülden. 21 yıl önce Sevgi isminde bir kadına aşık oluyorsunuz. Evleniyorsunuz.
Şimdi. Bakın ben kendime bir tane ev yaparım. Köy var lan bir de.
Makyaj yapılırken
Köydeki eşyaları aldım.
Didem geldi
Köydeki eşyaları indim lan.
Aşağıda konuşurken siz orada da şiirler, şarkılar söylüyordunuz.
Köydeki eşyaları gidelim. Ha bak ne Azerza şeyleri de var lan bir tane Azerza.
Sevgiye.
Ay sadece bir tane
Hani şey var sizde hala yani.
Bir tane flowing Azerza.
Ölmeyecek olan bir aşk, dev bir aşktan mı bahsediyorsunuz?
Bir evi tamir ederim yaparım. Ha bak burada bir tane yıkık ev var.
Zaman söylüyor musunuz yani?
Yani 1.18'in bize sunduğu yıkık evlerden bir tane işte. Neyse. Var zaten. Neyse al şunu. Aksesuarımız var neyse. Flowing Azerza güzel. 1.18'in bize sunduğu köylerden biri. Bu buraya nasıl çıkmış lan?
Vardı, fazla bir evlilik sürmedi.
Oha. Bir gezgin tüccar düşünsene. Bir gezgin tüccar oraya çıkmış. Mesela bir anlam var. Bak bu yıkık eve yerleşelim ben. Biraz dekoratif başlayalım. Çizmemiz gerekiyor ama. Bu ev de yıkılmış.
Hoş bir
Bu ev var süper olacak. Ben bu çok iyi geçeceğim.
Sevgi dedi ki bu telefonda.
Bir saniye. Tatlış bıcırığımıza bir yer yapalım önce.
Sizin eşin normalde
Azeza'yı da bir yere dikelim. Buraya bir Azeza diksin.
Sevgi de onun ilk eşini tanıyor.
Güzel. Örtümüzü koyabiliriz.
Sonra Sevgi geliyor ki senin kocanı diyor ben alacağım diyor.
Örtü buraya koy. Aga. İki.
Öyle bir şey
Aga bir saniye. Aga bir saniye. Bir saniye aga.
Böyle bir barış gibi bir şey başlıyor.
Bir saniye şunu benim.
Biraz patavatsızdı. Zaten ben onu bırakmamın sebebi oydu. Ona aşık olmadınız mı? Ben aşık olmadım ona. O görümce hesabı. Sonra Sevgi Hanım bize gelip gidiyordu, gelip gidiyordu. O sizin aile dostunuz muydu Sevgi Aile dostumuz.
Bir saniye. Aga tamam.
Eşinizin arkadaşı mı? Aile dostumuz. Annemin de en Anladım.
Ben böyle yaparım aga.
Gelip gidiyordu. Gelip gidiyordu bizim yanımıza. Bana dedi ki Dilek Hanım ya bunu gönder dedi. Ben dedim niye göndereyim? Sen kadınsın, sen gönder. Yok öyle derken böyle derken bizim eve gelip gitmeye başladı. Biz İzmir'e gittiydik. Ablam cezaevindeydi.
Tamam. Şunu kır.
Yani
Balta idare eder. Abi balta idare eder. Baltaysa idare eder. Ne derim?
Evet.
Baltası idare eder.
Ayrıldıydım.
Böyle bir yapı yok.
Ayrıldıydım, boşandıydım.
Oh, iyi bitirdim artık. Artık buradan çıkmışsan. Bura kalmışsın. Kalmışsın. Artık oradasın. Burada meşale koyayım ben büyük geçtim.
Ayrıldıktan sonra zaten
Bu yıkık ev ben geliştiririm. Bir tane şuraya bir tane kapı yapacağım. Bir tane balkon yapacağım. Çünkü balkon iyi. İşte balkonlu ev villadır aga. Böyle bir laf yok. <laughs> Balkonlu ev villadır aga. Balkonlu ev villa. Bana göre öyle arkadaşlar. Bir saniye crafting table, bir tane şuna. Crafting table buraya. Aslında bundan böyle.
Karşı çıktım. Annesine telefon açtım. Dedim ki bak bu işte sonuçta yani.
21 güzel.
Küçük yaşta baktı.
Ev bitireceğiz galiba. Abi evi tamir edemeyeceğiz. Üst kat daha yapım aşaması.
Onun sayesinde Allah ona nur topu gibi bir çocuk verdi.
Bir tane daha yaparız. Yapacağım.
Bir meyvamız oldu.
Bir tane duty bir toprak düzeltmek. Evi düzeltmek için bayağı bir şey. Aa, panda var lan. Lan ne pandası? Bir sürü kapatalım. Bakın bakalım. Ah be, evimizin üstü kapalı. Şöyle. Şu bir tabi. Şey bitti bak, şey bitti. Aga şey bitti.
Saçlarını koparıp saçlarını giyerdi.
Bir saniye.
Ne bileyim. Yani tırnaklarını
Evet ama.
Ben öyle bir hayat yaşadım.
Gölün yatağını çaldım ama. Demiş demez çünkü. Ya nerede köylü yok.
12 yaşlarında verdim.
Ama abi de.
Şu an çocuk
Tamam köylü. Köylü
Antalya'da bizim Zeytinköy diye bir yer var.
vardır ya.
Bu Zeytinköy'de arkadaş
Dur ama bak işte burada. Köylerin de tasarımında ben acayip bir. Tabii köylü tasarımları olmuş.
İlgileniyordu yani.
Blue yani. Şimdi bu arada baltayla gerçekten işi hallederim ben. Hallederim ben baltayla.
Evet annesi yasak mı baktı ona ya? O büyüttü zaten.
Ben baltayla işi...
Evet anne.
Ben hep bunları bir başka bir yani nedir onu daha hiç söylemedim ya. Hadi şuraya koyun.
İlgilenmedi.
Ben üstümü koysam üstü koyacağım.
Arkadaş sesi geldi.
Ve buradan bunu koy. Koluyla yatarız. Hocam tahta, kazma, kürek, kılıç desem. Bir tekene yaptım. Tahta, kazma, kürek, kılıç. Tahta, kazma, kürek, kılıç. Tahta, kazma, kürek, kılıç. Tahta, kazma, kürek, kılıç.
Geçen sene.
Tahta, kazma, kürek, kılıç.
Ama Allah razı olsun.
Tatlış bıcırık bak gördün mü oğlum? Ya dur ya ya ya. Ya işte ama seni burada tutamayız. Bu evi de terk etmemiz gerekiyor. Senin suyun doğan canım. Bu evi o kadar tamir ettik ama. Şu arkadaşlar.
Köylere gidiyordu.
Tatlış bıcırıcım. Biz o zaman bir eve sığınalım.
Kendi kendini yordu
İşte ben o zaman bir eve sığınacağım. Azeza'yı unuttuk lan dur.
Yine Allah var yani.
Bu köylüler mal yemin ediyorum. 10 tane köylü bir eve sığmıştı. Azeza'mızı alalım bari lan. Hadi Azeza'yı ara. Killer
Telefonlarla
ya. Bak bana korkuyor arkadaşlar.
Ama yani çok baktı ya.
Şunu. Ne? Şunu Azez'a. Tamam. Size yerleştirme kabul. Şuraya gideceğimiz yer yok.
Kendi çocuğuna bakmıyor. Sonra bir gün eve geliyor.
Bir
Sevgi bir gün eve geliyor. Aile doktoru. Sen Dilek'i bırakıp sevgiyle
Bununla bunu değiştir. Bir
Sevgi
Iron Golem merhaba.
sevgiyi de
Oradan hoş. Şu tatlış bıcırığımızı ben. Ben tatlış bıcırığı üst kata koyacağım. Sen üst kata koyacağım. Aynen. Ben bu tatlış bıcırığımızı buraya koymak istiyorum. İstiyorum. İsteyeceğim. Sen aga. Yanlış yanlış.
İlk eşim istemedi. İlk eşim istemedi. Ben orada biraz
Canım, canım. Sıcak sen olur. Ben de daha sonra zaten. Abi o. Zaten elmas elmastır. Hadi kılıç. Buradan elmas. Bu ne lan oğlum bu? Harbiden çok zenginmiş ya.
Bir bayram günü, Kurban Bayramı
Sıkıntı. Sıkıntı tek şey. Bir saniye. Akı bir saniye şunu bırak.
Sevgi de daha
Abi neyse valla. Daha fazla devam etmem. Görüşürüz.